Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncular kanalından Berkant. Bugün sizlerle ne biçim başlangıç oldu neyse. Bugün sizlerle Team Fortress 2 oynayacağız. Evet, yanlış. Evet, tamamıyla faillerden oluşan bir video olacağına eminim. Çünkü Team Fortress boşluk 2. Sunucuları gösteriye tıklıyoruz. Mağazaya falan hiç gerek var mı? Çünkü oyundaki her şey yaparlar arkadaşlar. Ya rastgele bir bölüme başla dedim. Oyunda toplam 8 tane seçebileceğiniz karakter var. Her oyuna girerken seçiyorsunuz ve gerçekten hepsi birbirinden güzel. Fakat yani herkesin özelliğine uygun var. Çok fazla var. Gerçekten. Onları şimdi göreceğiz. Her karaktere bir melodi vermişler. Dın dın falan diye. Şimdi onları da göreceğiz. Oyun devam ederse. Ben görüntü kalitesini düşürmüştüm oyunun da galiba geri geldi. Bu ikinci olacak. Oyun içerisinde düşürdüm mü hep oyun donuyor, yanıt vermiyor. Uygulaya tıkladığımda. Bu gerçekten çok sinir bozucu. Az önceki videomda da oyun kasma yaptı ve ben kasarken oynayamıyorum. Ben rahatıma düşkünüm kardeş. Kimi vardır kassın da görüntüsü güzel olsun der. Kimi vardır ben rahat oynayayım görüntüsü sonraki arka plan. Ben öyledir. Her gamer farklı kardeşim. Evet, aslında League of Legends veya Dota 2 çekmeyi düşünüyorum da Fraps çekmiyor. Fraps çekmiyor. Red takımdan olacağız.
The control point is being captured.
Evet. Mesela bu hızlı koşabilen bir karakter. Bu basık oldu. Aşağı ateş ettikte kendini uçurabiliyor. Fakat canı da gidiyor. Heavy bu şu anda duymuyorsunuz siz melodilerini. Çünkü ben oyun sesini kıstım. Windows sesini duymamanızı ayarladım galiba. Bu ateş atabiliyor. Bomba atıp tuzak kurar. Bir şey dememe gerek yok. Bu alet koyabiliyor. Ne bileyim, can dolduran alet, ışınlama aleti veya taramalı silah aleti.
Mission ends in 6.
Bunu da söylememe gerek yok. Sniper. Ya insanların canlarını doldurur bu. O kadar. İğneyle adam öldürüyor. <laughs> Bu işte ben bunu seviyorum. Oyun içerisinde karakter değiştirmek için virgüle basıyoruz. Bir şeyi gerçekten çok merak ettim ama. Görüntü gelişmiş. Evet. Tahmin ettiğim gibi görüntü kalitesi hala full. Ve kasma da öyle. Yok, o kadar da kasmıyor. Evet, bunun bir özelliğini sizlere şöyle göstereceğim. Çekil lan. Açılsana kardeş. Tüh bak, fail oldu. 4'e basıyoruz. Buradan istediğiniz karakteri seçiyorsunuz ve karşı takımdan bir adam gibi görünüyorsunuz. Ve farenizdeki sağ tuşu yaparak görünmez olabiliyorsunuz. Belirli. Mesela ben bu adam gibi görüneceğim. Sağ tuştan çık kın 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 kınca.
Aa bak öldürecekler beni. Yemezler bunlar. Aa bak yedi bu. Bu yedi. Yok boş verin gitsin ya. Of of bak bu yemedi. Bu yemedi. Mesela bu of arkadan bir bıçak çaktım. Öldü. Öldürdüm. Hem de tek başıma. Ne kadar zırhlı adam olursa olsun tek atıyorsunuz. Ya, tabii yememeleri gerekiyor. Tamam oyuna devam et. Of oyun gerçekten sinirlerimi bozmaya başladı. Fakat şimdi değiştirmeyi denesem oyun yine takılacak. Şorta bak ya. <laughs> Berabere. Evet bu round berabereymiş. Bir round daha oynarız. Evet. Bir sonraki el tabii sizlere başka bir karakter olarak oynamayı çok isterim. Ama ne yazık ki olmayacak çünkü bir sonraki el yok. İptal ettim bölümü çünkü o kadar bekleyemem video zamanı. Çünkü bir adamı öldürdüm. Çok da zevkli öldürdüm falan. <laughs> O hiçbir şey anlamadım videodan. Ne çabuk bitti. Bir sonraki video gerçekten de çok daha deli dolu geçer. Oyun içerisinde başlatırım videoyu. Söz veriyorum bak. Sıkıcı bir video olduysa özür diliyorum. İyi bir video olduysa önemli değil diyorum. Umarım teşekkür ediyorsunuz falan. Şaka. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben ne kadar çok konuştum. Bir el atardım ya. Neyse bay bay.